Mersin'in Erdemli ilçesi Arpaçbahşiş mahallesinde limon üreticileri yola limon dökerek limon üreticilerinin sorunlarının görmezden gelinmesini protesto etti. Çiftçiler protesto sırasında Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli'yi istifaya davet etti. Ülke içinde limon fiyatlarının düşmesi için limona ihracat kısıtlaması getirilmesinin ardından Mersin'de limon üreticileri zor durumda kalmıştı. Türkiye limon üretiminde birinci sırada olan Erdemli'de mağdur olan limon üreticileri Erdemli Arpaçbahşiş'te eylem yaptı. Limon üreticileri üreticiden 2-3 liraya alınan limonun marketlerde 10-15 liraya satıldığını belirtti. Birçok çiftçi limonunu yere dökerken haklarını istediklerini söyledi.
TL'den sattılar. Bizim buradaki üreticiler mahvoldu. Elimizdeki pazarlarımızı da kaybettik. Yenisine ihracat yapmak istesek bile onlar artık bizimle çalışmayacak. Bu ülke sadece Karadeniz'den ibaret değildir. Bu ülkede bir tek Karadeniz yoktur.
Mersin'in Tarsus ilçesinde özel halk otobüsüne binen 65 yaş üstü karı koca otobüs şoförü tarafından güçlükle aşağıya indirildi. Bindikleri halk otobüsünün şoförü tarafından dışarıya çıkmaları yasak olduğu yönünde uyarılarak otobüsten inmeleri istenen yaşlı karı koca şoföre direndi.
Sen polisin boş ver.
Dayıcım yasak yasak.
Biz mi yasak yoksa?
65 yaş üstleri yasak.
Sonra inecek kardeşim.
He.
Var mı yok mu?
Yok inin.
Bozduruk verik ya.
İnin.
Ya inemem inemem.
Götürmeyeceğim. 65 yasak. Siz anlamıyorsunuz, bana laf söylüyorsunuz.
Allah senin hakkından gelsin.
Siz hiç mi haberi izlemiyorsunuz ya?
Allah hakkından gelsin dayı.
Haberi izlemiyor musunuz siz?
Hiç izlemiyorum. Sadece seni izliyorum.
Ha.
Hadi gel.
Mersin Büyükşehir Belediyesi koronavirüs salgını sürecinin ekonomik sıkıntılarından etkilenen Mersin esnafına yaşadıkları zorlu süreçte 16.122 gıda kolisi desteğinde bulundu. Kent merkezinde 9.340 esnafa ulaşan gıda kolileri, kentin en doğusundaki Tarsus'ta 1430 esnaftan, en batısındaki 320 esnafa, kent genelindeki 13 ilçenin tamamına dağıtıldı.
Korona virüsü olduğundan bugüne kadar esnaflarımız ekonomik sıkıntılar içerisine girmeye başladı. Zaten ticari hareketlilik olmadığından dolayı yani sokağa çıkma yasağı olmuş gibi bir şey. Çünkü vatandaş yok. Olmayan vatandaş ne yapacak? Ticaret yapamıyor. Ticaret yapamadığından dolayı da esnaf arkadaşlarımızın tamamı ekonomik sıkıntılar içerisine girdi. Büyükşehir Belediye'mizde bize de bir nebze olsun bu kapanan iş yerlerimizle ilgili bu yardımları en azından temel ihtiyaçlarını giderme konusunda can suyu olmuş oldu.
Özellikle toplu taşımalar ve özellikle söylüyorum servis taşımaları malum biliyorsunuz 16 Mart'tan bu yana kontak kapattılar. Gerçekten mağdurlar, sıkıntıları var, herkeslerin taksitleri var. Zor bir süreç yaşıyoruz. Toplu taşımalarda da biliyorsunuz %50 uygulama geldi. Ve malum sosyal medyada görüldüğü üzere insanlar toplu taşımayı kullanmak taraftarı değil. Gerçekten zor günler yaşıyoruz. Bu zor günlerde Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu bu jeste esnafım ve kendim adıma çok teşekkür ediyorum.
Bu bizim zor günümüzde bize en azından az da olsa çam sakızı çoban armağanı Büyükşehir Belediye'mizden gıda yardımı gelmesi esnaflarımızı çok çok memnun etmiştir. Bütün esnaflarım adına teşekkür ediyorum. Herkesi memnun ettiler.
Mersin'de koronavirüs nedeniyle getirilen şehirler arası yolculuk ve seyahat kısıtlamasının kaldırılmasının ardından Sarıkeçili Yörükler sahildeki kış yurdundan yaz yurduna 20 gün sürecek göçe başladı. Yaz mevsiminde Konya civarında, kış mevsiminde ise Mersin'in Gülnar, Silifke, Mut, Aydıncık ve Bozyazı ilçelerinin kırsal bölgelerinde çadırlarda yaşayarak göç mevsimini bekleyen 200 Sarıkeçili Yörük ailesinin yaz göçü başladı. Bazı aileler modern araçlarla yaz yurtlarına giderken sayıları gittikçe azalan Sarıkeçili Yörükler yaklaşık 70 bin küçükbaş hayvanıyla Anadolu'daki yüzlerce yıllık geleneği sürdürerek develerle yolculuk yapıyor.
Ona yiyeceksin diye. Mesleğimizden de memnunuz. Dev koyun, geçi, deve. Uğraşıp dururuz işte böyle dağda, taşta, orada, burada.
Bu aşağı Bozyaz'dan göçüyoruz, Hadim yaylalarına çıkıyoruz.
Sarıgeçli yörüklerinden Kuşali. Biz konar göçer yörüklerindeniz. Dünya kuruldu kuralı bu işte yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Ötelerde kimden geldi, kimden kaldı bilmiyorum. Babamdan da bana kaldı. Babamdan benden kime kalacak? Mersin'den Konya memleketlerine, Konya memleketlerine dönüp Bozyazı memleketlerinde yazlayıp tekrar gene Konya memleketlerine gidiyoruz.
Mersin'in Tarsus ilçesinde uçurtma uçuran bir çocuk üstü açık rögara düşerek yaralandı. Olay Akşemsettin Mahallesi 160. sokakta meydana geldi. 5 yaşındaki bir çocuk evlerinin sokağında uçurtma uçurtmak istedi. Uçurtması uçarken geri geri giden AÇÇ bir internet sağlayıcısı firmaya ait olduğu öğrenilen, üstü açık bırakılan rögara düştü. Vatandaşlar yaklaşık 2 metre olan rögardan çocuğu çıkardılar. Hafif yara alan çocuk ailesine teslim edildi. Mersin'in Bozyazı ilçesinde dengesini kaybedip sulama havuzuna düştüğü iddia edilen yaşlı adam hayatını kaybetti. Olay ilçeye bağlı Kömürler Mahallesi'nde yaşandı. Sabah evden tarlaya gidiyorum diye çıkan 60 yaşındaki Abdil Aksangar'dan uzun süre haber alamayan eşi Havva Aksangar durumu yakınlarına bildirdi. Aramalar sonucunda Aksangar'a ait ceket sulama havuzunun kenarında bulunurken durum jandarmaya bildirildi. Sulama havuzu boşaltılırken Aksangar'ın cansız bedeni havuzun dibinde bulundu. Olay yerinde bulunan sağlık ekipleri Aksangar'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Aksangar'ın yüzünü yıkamak istediği sırada dengesini kaybedip havuza düştüğü iddia edildi. Savcının incelemesinin ardından Aksangar otopsisi yapılmak üzere hastaneye kaldırıldı. Mersin'in her bir ilçesinde, köylerinde, merkezde görevli binlerce öğretmen çocukları eşleriyle birlikte Milli Eğitim Bakanı'nın eğitim buluşmalarına katıldı. Dijital yayın platformu üzerinden canlı yayınla büyük bir aile buluşması şeklinde gerçekleşen video konferansta Bakan Selçuk meslektaşlarına seslendi.
Bütün arkadaşlarıma gönülden yürek dolusu teşekkürlerimi ifade ediyorum. Çünkü her biriniz sahada çocuklarınıza sahip çıkarak, velilerinize sahip çıkarak, milletin derdine sahip çıkarak, dünyanın dertlendiği bir problemle ilgili olarak biz öğretmenlerin bu meselede var olduğunu, biz de buradayız dediğini gösterdiğiniz için hepinize gönül dolusu teşekkürler.
Merhabalar Sayın Bakanım. Mersin'den kucak dolusu sevgi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz evlerimize, şehrimize.
Gençler de hoş gelmiş, gençler de hoş gelmiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aile üyelerim, bir tane de öğretmen adayımız var. Kızım, eşim,
Biz de öğretmeniz.
Eşim de öğretmen.
Merhaba Sayın Bakanım.
Kızım da öğretmen adayı.
Bu fırsatı kaçırmamak için eşimin yanında durdum ben de. Türkçe öğretmeniyim. Mersin Çankaya Ortaokulu'nda.
Biz okulumuzda çok güzel projeler yürütüyoruz. Milli Eğitimle işbirliğiyle ve çok güzel fırsatlar sunuyor bu durum bize.
Ben örme bebekler örüyorum. İşte evet. Bedensel engelli vesaire şöyle. Bunların da tasarımını almıştım.
Ondan bir tane ben istiyorum.
Ya evet ama sizi yapıyordu. Yapmış. Bu sizsiniz aslında. Ama tam bitiriyor. Ama ben çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Tam bitiremedim. Yarım kaldı çünkü ben bu yayına katılacağımı dün öğrendim ama ben yayının olmadan önce başlamıştım kendimce.
Sanal olarak da olsa Mersin'imize, evlerimize ve en önemlisi gönüllerimize misafir olmanızdan biz ziyadesiyle mutluyuz.
Ziya öğretmenim, Silifke Bilim Sanat Merkezi'nde müzik öğretmeni olarak görev yapmaktayım.
Güzel.
Meslek yaşamımda 18. yılım.
Teknolojiyi doğru ve güvenli ve dersi entegre kullanan eTwinning öğretmenleri pandemi sürecinde en rahat uyum sağlayan öğretmen grubu oldu.
Merhabalar Sayın Bakanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Mersin Toroslar 19 Mayıs İlkokulu'ndan Seyfi Tülü. Eşim.
Merhabalar Sayın Bakanım, hoş geldiniz ilçemize, memleketimize, evimize. Ben de öğretmenim.
Çok teşekkürler, sağ olun, var olun, sağ olun, var olun. Allah'a emanet, hayırlı akşamlar.
Mersin'in Anamur ilçesi sahiline Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı Gönüllüleri tarafından nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan 850 kök kum zambağı dikildi. Tema Vakfı Gönüllüleri Anamur sahiline dünya genelinde koruma altına alınan ve özellikle ticari amaçlı sökülmesine yüklü miktarlarda ceza getirilen 850 kök kum zambağı dikti.
Şu anda kum zambaklarının ekimini, daha önceki ektiklerimizin de bakımını yapıyoruz. Kum zambakları Akdeniz havzasında yetişen, İtalya ile Türkiye arası Hatay sınırları içerisindeki havzada yetişen ve nesli gittikçe tükenmekte olan bir bitki türüdür. Soğansı bitkidir, geotik derler buna. Kökleri yarım metre ile 52 metre arasında derinliğe gider. Bunların ticaretini yapmak, ticaret amaçla yurt dışına çıkarmak yasaktır. Kişi yaparsa bunu 73 bin lira, kurumsal olarak yapılırsa 350 bin lira para cezası vardır. Biz de bunu Anamur Tema İlçe sorumlusu olarak bu nesli tükenmekte olan, yapılaşmadan dolayı daha doğrusu nesli tükenmekte olan bitki türünü Akdeniz bölgesinde kendi ilçemiz sınırları içerisinde çoğaltmaya çalışıyoruz. Onun için bu ekimi yapıyoruz.
20 zayıf hissetmişim.
İkisi beraber.
Bizim amacımız doğayı, çevreyi güzelleştirmek. Güzel tohumlar ekmek her yere. Bu minicik çiçek, böyle gördüğünüz küçücük bir dal. Biz bunu büyüteceğiz, sevgimizi vereceğiz, emeğimizi vereceğiz. Kocaman, güzel bir çiçek olacak. Tohumlar fidana, fidanlar ormana dönmeli yurdumda.
Mersin Orman Bölge Müdürlüğü ormanlara zarar veren çamkese böceğiyle biyolojik mücadeleye devam ediyor. 2011 yılından itibaren Mersin Orman Bölge Müdürlüğü'nde ağaçlara zarar veren böceklerle kimyasal mücadele yapılmıyor. Laboratuvarda incelemelerde bulunan Bölge Müdürü Kenan Akduman, zararlı bir böcek olan çamkese böcekleri çam ağaçlarının ibrelerini yiyerek zarar veriyor. Araziden toplanan yaklaşık 1200 adet çamkese böceği yırtıcısı Kalasoma ergini, Davultepe Üretim Laboratuvarına getirilerek üretilmiştir. Orman Zararlılarıyla Mücadele Şube Müdürlüğümüzün kontrolünde Mersin Orman İşletme Müdürlüğü Davultepe İşletme Şefliğince 20.000 adet olarak planlanan Kalasoma ergin larvaları, çamkese böceği zararı görülen bölgemizin ormanlık alanlarına salınımı 22.000 adet olarak 8 Orman İşletme Müdürlüğü'nce gerçekleştirmiştir bilgisini verdi.